Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum sevgili dostlar. Evet, yarın yirmi dokuz Eylül Pazar İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. İstanbul'da dokuz koşulu bir program bizleri bekliyor. İki altınımız olacak sevgili dostlar. Güzel bir program, zevkli e, koşular var. E, yani yani para verecek gibi de görünüyor İstanbul koşuları. Bakalım verdiğimiz safkanların ayakları düz bassın diyelim. Yorumlara geçelim. Tabii ki yorumlara geçmeden önce videomun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Gerçekten e, bana çok çok iyi destek veriyorsunuz. Hepinize çok çok teşekkürler. Çok mesaj aldım. E, bugünkü Ankara programımız e, yorumlarken birkaç bir şeyden bahsettim. E, abi kafaya takma diyen çok arkadaşlar, yani e, desteklerinizi ben zaten yanımda hissediyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için sevgili dostlar. E, bakalım yarın İstanbul'da da güzel bir program geçiririz. Yani bugün gün üzerine Ankara'ya dönecek olursak sevgili dostlar, ben e, biliyorsunuz Kinjal'ı e, banko olarak tercih yapmıştık. Mahal kaçacak Kinjal yine e, yani çok geç e, çıkış yaptı Gökhan Kocakaya'yla. E, yarışı çok gerilerde takip etti. Yani mesafe bin altı yüz ben yakalar dedim, gelir dedim ama maalesef Mahal Müslüm Çelik'le e, güzel bir koşu çıkarttı. İki nolu Burak Star rakibi dedi Kinjal'ın. E, Gökhan'la kötü bir performans sergiledi. E, tabii ki ikinci koşuda önerdiğimiz safkan vardı. beş nolu safkan Mehmet Salih Çelik'li üstünde bayağı bir, hatta sizlere de söylemiştim e, neden olduğunu, niçin olduğunu ve de e, alternatif banko olarak önermiştik. Hatta ikili bulan arkadaşlarımız oldu. Ben de aldım ikilisini sevgili dostlar. Güzel ikililer yakaladık. E, bulan arkadaşlarımız da var. E, güzel ikililer. Mesela Halil Parlak arkadaşımız olsun. E, Rossan T V olsun. E, abileri beşi çok güzel analiz yaptın ve de arkasına e, bir dört hatta dokuza da çok çok dikkat demiştin abi diye. E, kırk dört altmış gibi güzel ikili verdi. Biri kırk beş misli almış. Halil arkadaşımız on tane sıralı ikili almış. Ben de e, otuz tane aldım sıralı ikili. Gerçekten güzel bir ikili yakaladık sevgili dostlar. E, yani bulan arkadaşlarımıza çok çok, hatta dedi e, Rossan T V arkadaşım abi diyor e, sana kötü yarı, yorum yazan arkadaşlara da kapak olsun bu dedi. E, ben beşi tek attım ikinci, ikinci e, ayakta deneyeceğim demiştim. Hatta ikilisini de aldım. dört nolu Kinjal'ı da tek bıraktım ama bir kuponumda Kinjal yani iki ve dört bıraktım.
Sonra sevgili dostlar e, bir tanesine beş tek. Burada e, mahal pardon e, Kinjal var. Mahali e, ben bıraktım bakalım. Sonra dördüncü koşuda iki nolu safkanımız Çağgür. Ben beş nolu sıkı dostu söyledik ama ben o kadar e, pek inanasım gelmemişti zaten. Çağgür'de Mehmet Akyıldız'a direnerek e, Herekli'ye yarım boyla yine hakim oldu. on bir küsür ganyana geldi. Bakalım bir kuponumuz yattı, bir kuponumuz devam ediyor sevgili dostlar. E, devam eden arkadaşlarımız var. Abileri biz de dedi e, Kinjal'ı yıktık. Senin dediğin beşi tek atan arkadaşlarımız olmuş. E, Kinjal'ın ayağında dört altı geçmişler. Mali de yazmışlar. E, devam eden üç dört arkadaşımız da var. Bakalım yarın e, güzel bir program dedik. Evet, yarına geçelim. E, birazcık e, kalabalık geçilecek koşular var sevgili dostlar. Tabii ki sizler de birinci, ikinci, üçüncü atları da değerlendirebilirsiniz. E, kurgumuzu bir kenara yazın. Ona göre değerlendirirsiniz. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Ee, birazcık uzun anlattık ama kusura bakmayın, özür diliyorum. Evet, birinci koşu saatlerimizi on dördü gösteren handikap on beş, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz çime çıkacak. on üç safkan yer alıyor. iki ile yedi nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacak. Evet, burada dört nolu gökyüzünde, yani baktığımız zaman çimde e, mesafe birazcık kısa ama e, ben yine de gök, gökyüzüne Gökhan Kocakay'la ilk tercih olarak sizlere önereceğim. İkinci atım beş nolu Anamon Çiçeği e, yaptığı son Bursa işinde çok başarılıydı. Mertcan Çelik eşliğinde e, İstanbul'a hazır geliyor. Mertcan Çelik de beş. İkinci tercihim sekiz nolu Moğoloğlu Akın Sözen'le dikkat diyeceğim bir isim. on nolu Uçran Tepe Onur Yıldız'la bombayı patlatabilir, dikkat. bir nolu Keskin Şah Enes Bozdağ'la ve de altı nolu Asilta Muhammed Bilgin'e dikkat diyeceğim. dört, beş, sekiz, on, bir, altı sıralamam ilk koşuda yer vereceğim safkanlar. <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar. Evet, geçelim ikinci koşu şartlı üç dişler mahsus dört yaş Araplar bin dokuz yüz çime çıkacak. on dört safkan yer alıyor. yedi ile on iki nolu Sinsin Ateşi ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada uzunu çok çok iyi koştuğunu düşündüğüm, iyi koşular çıkartan, ara sıra tabii ki bocalama dönemine giren İbrahim Sefa Söğüt eşliğinde piste çıkacak Ponçikta'ya dikkat diyeceğim, ilk tercih olarak sizlere önereceğim. İkinci atım iki nolu Yürek Kızı Kaancan Gökçe ile bir nolu Topaçtay Berkan Gökçe eşliğinde, üç nolu Ay Benizlim Ali Yıldız'la, Altınoğlu Safkan Göl, e, Gölyanı Gökhan Bektaş'ta çok dikkat edelim bu safkana ve de on iki nolu Safkan Sinsin Ateşi diyeceğim. Son olarak on bir, iki, bir, üç, altı ve on iki sıralamam ikinci koşu için önereceğim safkanlar. Evet, geçelim üçüncü koşu Hipodrom Kom koşusu şartlı dört, iki yaşlı İngilizlerin bin altı yüz çime çıkacak beş safkan yer alıyor. yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada ayağına seri e, stilli bir safkan e, Ayhan Kurşun'la da e, ilk defa buluştu. İlk yaptığı e, kum sentetik performansında Gökhan Kocakale, hatta Ekürüs'te Maya Kraliçe de vardı. O gün de zaten bizim bankomuzdu ve de çıktı, koşuyu rahat bir tempoyla kazanma başarısı gösterdi. E, Degent Man sevgili dostlar, iki nolu safkan yarın bir beyaz bayrak aynı yarışı ben kendisinden bekliyorum. Ayhan Kurşun'la banko ismimdir. İlk defa çıkacağı çimde de bunu ikinci kez başaracaktır diye düşünüyorum. E, bankomdur iki nolu safkan. Evet, burada beş ve dört nolu safkanlara dikkat diyeceğim ikili için değerlendirecek arkadaşlar. beş ile dörde dikkat diyeceğim. iki bankom, beş ile dört ikili için önereceğim isimler olacak üçüncü koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, dördüncü koşu. İkinci altılı ganyanımız başlayacak. Şartlı dört dişilere mahsus üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre sentetiğe çıkacaklar. on üç safkan yer alıyor. Evet, burada baktığımız zaman e, yedi nolu Fırtına Gücü ve de on iki nolu e, Tuğcu Sultan. Yani çok çok ön plana çıkıyor. E, ilk yarışını Tuğcu Sultan bin iki yüze çok e, rahat bir yarış sergiledi ve de koşuyu kazandı Görkem Özçelik'le. İyi bir performans gelmişti. on iki ilk tercihim, ikinci atım yedi nolu Fırtına Gücü. Ama burada e, yani çizgiden sonra ya yedi on iki çizgi diyeceğim. Burada Meymene son koşusunu kazandı. Hatta Tuğcu Sultan'la da beraber koştu. E, ikinci olmuştu. Meymene ters bir yarış yapabilir. Dikkat. Sonra dört nolu Asyalı Gelin ve de on bir nolu Sabıkata'ya Ahmet Çelik'le dikkat. O da ilk startında İstanbul'da bin iki yüzü kazanmıştı Özcan Yıldırım'la. Sonra çim yarışları oldu. İkinci, dördüncü, beşinci de ayrıldı Ankara'da. Tekrar İstanbul sentetiğine geliyor. Sabıkata'ya da dikkat. Yani on iki yedi çizgi diyeceğiz. dokuz dört on birde sürpriz adaylarımız ikinci altılı ganyan için önereceğim safkanlar. Evet, geçelim bir diğer koşu, beşinci koşu handikap on altı bir mücadele üç ve Kore İngilizler bin dokuz çim on iki safkan yer alıyor. İkinci beşli ganyanda bu koşuyla başlayacak. Evet, burada iki nolu safkanla başlayacağız. Vedat Abiş eşliğinde piste çıkacak. Son yaptığı iki bin yüz metre çiminde Vedat Abiş de boyunla Abdül'le kapışarak koşuyu kazanmasını bilmişti. Sonlarda boyunla hakimiyetini hissettirdi. İki ilk tercihimiz. İkinci atım üç nolu Acartay yaptığı son koşusunu kazanarak form bulan Hatta bir iki boyla geç çıkmış Akın Sözen'le sonlarda iyi bir koşu çıkartıp kazanmasını bildi. üç ikinci tercihim. Sonra bir nolu Safkan Enes Bozdağ eşliğinde, yedi yedi nolu Safkan Halis Karataş'ta etkili koşmasını bekliyorum. Yani burada altı nolu Kral Çıplak artık yaz yaz bıktım. Ben kuponumda yer vermeyeceğim. <laughs> Şimdi yer vermiyoruz, kalkır kazanır. Ama kazanacağını da düşünmüyorum. Tabii ki bu benim kendi fikrim. iki üç bir yedi çizgiden sonra arkadaşlar iki tane daha isim önereceğim. Bir Toro Rosso var, seksen altı günlük aradan sonra pistlere dönüyor. Ali Kaçmaz elli dört buçuk kilo. Liderliği alırsa yakalanmayabilir. Ve de beş nolu Kinesis Ali Yıldız da, o da otuz günlük aradan sonra pistlere dönüyor. Bu da bomba isimlerimiz olacak. on ile beş dileyen arkadaşlar bu iki ismi de bir çarpı atabilir. iki üç bir yedi çizgi on ile beş sürpriz adaylarımız beşinci koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, altıncı koşu Marmara koşusu grup iki, üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz çime çıkıyor. sekiz safkan yer alacak. Dörtlü ganyanımıza bu koşuyla başlıyor. Evet, Burgaz geçen koşusunda bin altı yüzde çimin çok ağır oluşundan dolayı e, maalesef geri planda kaldı. E, koşuyu yani beşincilikle bitirdi sevgili dostlar. Şimdi normal çime çıkacak. E, yağış yağarsa e, belki ben kuponumda da yazmayabilirim ama iki nolu Burgaz'la başlayacağız. Sonra beş nolu Safkan General Brella Mehmet Akyavuz'a mutlaka yazacağız. Ve de üç nolu Safkan Gökhan Kocakaya eşliğinde piste çıkacak olan on altıda altı yaptılar. Bir Luxor temsilcisi üç ile bir çarpı atmamız doğru olacaktır diye düşünüyorum. iki beş üç olarak ben Burgaz'ı yine yıktım sevgili dostlar. Ee, bunu da e, dile getireyim çünkü Grup birde iki bindeki e, mücadelesi de sonra Kugur'a geçildi ama tabii ki yani burada bakacağız e, nasıl bir sonuç elde edecek, izleyip göreceğiz. Ben iki beş üç diyerek altıncı koşuyu da bu şekilde geçmeyi planladım. Evet, geçelim yedinci koşu at yarışı kom e, şartlı birin e, şartlı bir bir koşu. iki yaşlı İngilizler bin üç yüz çim dokuz safkan yer alıyor. Yani burada baktığım zaman gerçekten müthiş hazırlıklarla bu koşuya hazırlanan safkanlar var. Mesela beş nolu safkan Mehmet Kaya ile dört nolu safkan King Erdo, bir, yedi, sekiz, dokuz, altı, iki. Yani bunları ayrımsız, yani buraya ayrımsız bence kapatmamız doğru olacak. Çünkü burada sürprize çok açık. Mehmet Kaya, Muhammed Memnun, Mehmet Akyavuz, Gökhan Kocakaya, e, Ali Yıldız, Mertcan Çek, Vedat Abiş, Selim Kaya. Yani bütün jokerlerde, iyi jokerlerde at biniyor sevgili dostlar. Yani burası çok çok karışık e, bir ayak. Yani incelemesini yaptık. Çim'de hangi safkanlar, yani baba tarafına baktığımız zaman Orijin olarak yani şunlar çıkıyor. beş, dört, sekiz. Yani ön planda çıkıyor ama öteki safkanlar da yaban atılacak gibi görünmüyor sevgili dostlar. Yani buraya kapatarak geçmemiz daha mantıklı olacak. Ben bir sıralama vereceğim. beş bende çok çok önde. dört, sekiz, bir, yedi, dokuz, altı, iki, sonradan üç nolu safkan. Yani sıralamam bu şekilde ama ben kapama taraftarıyım bu koşuyu. Ee, sevgili dostlar zor bir koşu olacak. yedinci koşu. Evet, geçelim bir diğer koşu, sekizinci koşu Ekrem Kurt koşusu, kısa vade sekiz bir mücadele, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz çime çıkıyor. sekiz safkanımız yer alacak. Evet, burada Altınoğlu safkanla başlayacağız. Halis Karataş'la. sekiz nolu safkanımız Selim Kaya'yla yedi ve dört şeklinde oluşan bir sıralamam oldu. altı, sekiz, yedi, dört benim sekizinci koşu için sıralamam. Evet, dokuzuncu koşu Türkiye Jokey Kulübü koşusu, grup bir, üç ve yukarı İngilizlerin iki bin dört yüz çime çıkıyor. yedi safkan yer alacak. beşli Altınoğlu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada Bedrego, e, Bot, Borrego Gökhan Kocakaya ile üçte üç yaptı. Son üç yarışında müthiş koşular çıkardı. Madras olsun, yani buradaki safkanlarda geçme başarısı gösterdi. O da çok ağır çimde start almıştı. Ben yine Gökhan Kocakaya ile bariyer dibinden çok etkili gelip koşuyu kazanmasını bekliyorum. dört nolu safkan Borrego Gökhan Kocakaya ile seriye devam ettirecektir diye düşünüyorum. Benim bankomdur. beş ile yedi e, nolu safkanlarda e, ikili için değerlendirebiliriz. dört nolu safkan Borrego Gökhan Kocakaya ile yarın benim banko ismim olacaktır. Evet, Bursa'dan aktaracağım İstanbul programım bu şekilde. Gerçekten çok zevkli, çok çekişmeli geçecek koşular bizleri bekliyor sevgili dostlar. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Bol şanslar.